İsmail Gülle ile ele alacağız. İlk bölümde yani çok dolu bir program bizi bekliyor. Programın ikinci bölümünde ise Deniz Yatırım, Yabancı Bağlantılar ve Araştırma Müdürümüz Cumhur Örnek'le bol bol piyasaları, borsayı, döviz piyasalarını konuşacağız. Şimdi vakit kaybetmeden hemen gidelim Barış Ürkün'e. Barış, hoş geldin yayına. Şimdi yoğun bir gündeme aslında uyandı bugün piyasalar. Teknoloji şirketlerini, teknoloji hisselerini konuşuyoruz. Hem vergiler var bir yanda, bir yanda da önümüzdeki dönemde sadece Apple ve Google'daki bu son vergi artışları değil, TikTok'un satışı ve Trump'ın açıklamaları birkaç gündür sürüyor. Nasıl karşılıyorsun bu haber akışını ve Nasdaq yükselmeye devam edecek mi?
Evet, günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Evet, şimdi baktığımızda teknoloji hisseleri üzerinde dediğim gibi endekslerde, ABD endekslerinde yükselişler devam ederek yeni rekor seviyelerin test edilmesini görüyoruz. Dün itibariyle yine bu şekilde hareketlenme oldu ve tarihte görülmemiş seviyelere doğru yükselişler geldi. Tabii burada özellikle bu salgının başlamasından sonra bu salgına ilişkili olan teknoloji şirketlerinin biraz daha kazançlarını arttırmış olduğu haberlerini alıyoruz. Tabii bunlara ilişkili olarak baktığımızda en yakın buna olan şirket işte Zoom'un satışlarının beklentilere göre iyi gelmiş olması, yani tahminleri aşmış olması. O tarafta tabii bunu destekliyor. Teknoloji özelinde alımların devam etmesi olarak neden olarak bunu gösterebiliriz. Diğer taraftan da S&P 500'ü etkileyen Apple hissesine baktığımızda da orada da yani piyasa değerinin tarihin en yüksek seviyesine, dünyanın en büyük piyasa değerine ulaşmış olması şirketler bazında ki İngiltere'yi de geçmiş toplam şirketlerinin haber akışına baktığımızda bunu görebiliyoruz. Orada da aslında satış beklentilerinin ya da üretim beklentilerinin hala yüksek oranda devam ediyor olmasının da etkisi var. Yani aslında tüm bunları değerlendirdiğimizde teknoloji hisselerine olan ilginin yıl sonuna kadar devam edeceğine yönelik herhalde yorumu burada gerçekleştirebiliriz. Her ne kadar Trump'ın bahsetmiş olduğu açıklamalarına göre baktığımızda mesela hala bakıyoruz, mesela vadeli endekslerde şu anda pozitif seyrin devam ettiğini görüyoruz. O yüzden de yıl sonuna kadar olan süreçte özellikle bu koronavirüs salgınının etkilerinin de devam edeceğini hesaba kattığımızda özellikle bu salgınla az önce bahsetmiş olduğum gibi ilişkili hisselerinde yükselişlerini herhalde görme ihtimalimiz olacak gibi gözüküyor. Tabii ki bu yükselişi destekleyen önemli faktör tabii ki nedenlerine hep değiniyorduk. Yani düşük faiz, işte parasal teşvikler, mali teşvikler ama tabii geçen hafta itibariyle yani Fed'in para politikası çerçevesi güncellemesinden sonra artık gözler yavaş yavaş Fed'in neyi ne zaman yapacağına yavaş yavaş odaklanıyor. Şimdi biraz bunu da herhalde göz önünde bulundurmamız lazım. Çünkü önümüzdeki süreç içerisinde Fed'in bu konuda ek bir parasal destek adımı atıp atmayacağı ya da bunu ne zaman başlatacağına dair beklentiler artık fiyatlamaya dahil olacak diye düşünüyorum. Yani bu konuda bakıldığında işte tahvil alımlarının arttırılması gibi eylemler, işte konut sektörü, otomotiv ve diğer piyasalar için kritik olacak işte uzun vadeli faiz oranlarının düşürülmesi gibi hedeflemeler gündeme gelecek diye düşünüyoruz. Her ne kadar faiz oranları düşükse de, düşük olsa da şu anda bu faizlerin daha da fazla düşeceği beklentisi, işte varlık alımlarının 120 milyar dolardan daha fazla olabileceğine beklentiler belki de fiyatlamaların içerisine girmeye başlayacak.
Yani bu noktada özellikle Fed'in bu adımı ne zaman atacağını beklentileri de biraz da herhalde göz önünde bulundurması gerekecek piyasaların. Bu noktada da söyleyeceğimiz en önemli şey Fed'in bu adımı Eylül ayında mı atacağı ya da Kasım seçimlerinden hemen sonra mı atacağı noktasında olacak. Herhalde piyasaların önümüzdeki günler içerisinde özellikle işte Nasdaq olsun, S&P 500 olsun bu endekslerin yükselişini destekleyecek önemli faktör herhalde bu olacak diye düşünüyorum. Çünkü bir yandan da seçim atmosferine daha fazla giriyor şu anda Amerika ve buradan gelecek olası yeni gerilimler fiyatlamaları etki edebilir mi onu da takip ediyor olacağız diye açıkçası düşünüyorum. Bir açıdan da şuna bakmamız lazım. Teknik olarak da değerlendirdiğimizde aşırı alım seviyelerine gelmiş bir fiyatlama da var. Yani mesela örnek vermek gerekirse S&P 500 ve Nasdaq'ta mesela RSI endeksine baktığımızda, pardon indikatörüne baktığımızda 180'lere yaklaşmış bir noktaya ulaşmış gözüküyor. Bu daha önce yakın vadede de gözlenmiş bir seviye. Oradan itibaren düzeltmeler zaman zaman geldi. En son gelen düzeltme 2020'nin başı ya da 2019'un sonlarındaydı ama o zamandan beri ciddi bir düzeltme de gelmedi. O yüzden de teknik bazlı bazı hafif düzeltmeler bu teknik gösterge kapsamında gözlenebiliyor olsa da açıkçası Fed'in atacağı adımlara ilişkin beklentiler sürdüğü müddetçe ve iyi veriler gelmeye devam ederse, yani dün ISM imalat PMI verisi iyi geldi, bu beklentiler korunmaya devam ederse yükselişin devamını görebiliriz diye açıkçası düşünüyorum. Artı buna bir son olarak şunu da ekleme yapayım. Devam eden bu aşı çalışmaları ile ilgili genel haber akışları da hani olumlu olabildiği ölçüde de bunun da özellikle sağlık sektörüne ya da hisselerin geneline gelen bir iyimserlikle yükselişi destekleyecek bir görünüm ortaya koyabilir diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz Barış Ürkün aktardıklarını.